Arkadaşlar bu arkadaşın elini bağlasana ya şu arkadan.
Ama değiştir dedin kanka. O durmadı.
Ya ben onu mu dedim ya? Sen yere vurdun onu.
Dur bana, beni göremiyorum.
Ee, benim dediğim ne biliyor musun?
Oo, para yağmuru geldi.
Ha.
Kanka mesela şapka mapka takıyor falan.
Memo'dan.
Takım elbise falan öyle şeyler oluyordu ya.
Allah Allah.
Olmuyor mu? Bunda yok mu?
Yok, bunda yok ki.
Çevirsene bir.
O Snapchat ya senin dediğin.
Allah Allah.
Lan şimdi düşecek, neyse dokunmuyorum ya.
Snapchat'ten bahsediyor.
Düşecek gibi duruyor. Kanka bir şey yapmamız lazım acilen.
Susarsan bayıl. Bayıl bayıl bayıl. Allah'ım.
<laughs> Kaç arttı?
Bu Ersin bayıldı.
Bir yüz geldi.
Oğlum direkt arttı ha bu arada bak.
Yüz geldi, bir yüzü gördük.
Ben bir nokta iki K.
<laughs>
La azıcık şurada azıcık yat. Azıcık yat. Sadece on saniye. Bu asa masa geldi.
O asa.
Bak bir nokta üç oldu. Bayıl bayıl.
Tamam ben izliyorum. Yükselince uyanırım ben.
Oğlum yemin ediyorum öyle bir artıyor ki bilemezsin bak. Sakın kalkma. Ra ra. on iki K oluyor. Ra, ra, ra. Müzik gir kanka, ben de bitti.
Tarara, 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 tarara,
Ersin yat lan, on iki K alacağız. İkimiz de yatalım. İkimiz de yatalım.
<laughs> Öyle ya.
Vallahi on iki K oldu oğlum, yemin ediyorum
tarara.
Ya seni denedik ya, bayılma numarası iyi gidiyor.
manyak lan millet.
Vakfulu yapıştırıyor. Bu P D S Memo iki tane asa attı.
on iki K oldu. Şu an TikTok'takiler, bak bizi tanımayanlar şey yapıyordur. Lan bunlar kim ya?
Ha bunlar kim ya?
TikToker değil, bir şey değil. Ne yapıyor bunlar deyip bot basmışlar diyorlar.
Aynen iyi bot basmışlar ha.
Eyvallah.
Yani.
<laughs> Ama yok ya, bizim kliplerimiz çok dönüyor TikTok'ta ya.
Kim bot bastı acaba? Değil mi kanka?
Ya bak kimse zaten YouTube'da paylaşılmıyor, önerilmiyor ya, ama burada çok öneriliyor.
Değil mi?
Hemen değiştiriyor, denk geliyor zaten. Ee, senin klibin, benim klibim. Tak buradan zaten çok insan görüyor zaten.
Ha şeyden görüyoruz zaten hani mesela mezarcı etiketi, işte Ersin Yekin'in etiketi.
Aynen.
Görüyoruz zaten kaç milyon izlendiğini.
E tabi tabi ya.
Benim toplam izlenmem mesela yirmi milyon yok ama to- totale baktığımız zaman yüz milyonlar var mesela. Biz hiç atmamışız ama adamlar bizim şey.
Değil mi? Aynen. Ya adam mesela senin yayında çektiğin videoyu senden önce atıyor.
He. On, vallahi onları küfür etmek istemiyorum ya. <laughs> Lan
Onları direkt telifi yapıştıracaksın. Affetmeyeceksin var ya.
direkt telif atınca bir de küfür ediyorlar mail atıp.
Çünkü çok saçma ya. <laughs> Bir daha atacaksın.
Ha iyi geri dönüş de var ya.
Ha, sanki bir de haklı.
Kanal kapansın. Çok saçma bir olay ya. Senden önce video atmak nedir ya?
Ya. Ya bir de diyorum ha bak. Bir de diyorum ben mesela video çıktığı zaman şey diyorsun ya, arkadaşlar bunu yarın YouTube'dan izlersiniz falan diyorum. Ulan bir bakıyorum adam benden önce yayın bitmeden atmış ya.
Ya.
İnsafsız, bir bitsin yayın ya.
İzlenme çok düşüyor o şekil ya. Herkes oradan izliyor.
Siz kimsiniz yazmış.
O sıra üçe geldik yine.
Biz kimiz?
Siz kimsiniz? Aynen birisi yazmış.
Sen kimsin?
<laughs> Sen kimsin abla?
<laughs> Çık dışarı.
Sen kimsin?
Çık dışarı.
Kimsin sen? Çık dışarı, çık.
Ya şimdi e, kaliteli içerik üretenler dışında mesela hani değişik hareketler yapanlar var ya.
Ha.
Hani onlar burada bir emek sarf etmiş oluyor ve biz, ben bilmiyorum.
Cellat var.
Hani biz hak etmiyor muyuz yani şimdi mesela burada böyle
Ben tanıyorum.
Nasıl?
yüksek izlenmeyi?
Yo, burada en çok hak eden sizsiniz bence.
Ya birçok mesela ilginç hareket böyle yapanlar var ya kanka.
Ama bak kanka bak bir şey bir şey söyleyeyim sana bak.
Bak.
Beni yanlış anlamayın.
Ama bence ilginç hareket yapmak evet çok güzel bir şey. Ama bence yüzde sekseni
Nasıl nasıl bir ilginç, nasıl bir hareket ama onu da söylemen lazım.
mesela böyle kıyafet değiştiriyor, fat geliyor gidiyor.
Yok ilginç ben benim dediğim o değil mesela.
Ha.
O değil, ilginç o değil.
Ne?
Ya çok farklı ya. Ben görüyorum da hani şimdi yapamam ki lan buradan onu.
Dostum şöyle bir şey var.
Söyle bir merak ettim lan.
Şimdi oradakilerle sizi kıyaslayamazlar ki. Mesela adamlar gelmiş geçen burada Rayman'le buradaki adamı kıyaslıyorlar. Öyle bir şey mi var ya? Adam burada TikTok'ta herkes meşhur olabiliyor ki. Herkes patlıyor. Ama siz YouTube'da o kadar seneniz geçmiş, o kadar şey yapmışsınız.
E, evet çok hızlı. Burada çok hızlı ilerleyebiliyorsun ya.
Yok ben kafama sen o dediğin muhabbette ya. Bak mesela ben şunu eşitlik kazandıracağım mesela kanka.
Ya şimdi ha.
Şimdi örnek vereyim, biz burada bir video çekeceğiz ya TikTok. Burada yüzde yirmi emek harcayan biz olacağız. Yüzde seksen editör olacak. O geçişleri, her şeyi yapan bence editör, montajcı yani.
Oğlum nereye gittin lan?
Onları kendileri yapıyorlar da sen sen kendinden bahsediyorsun.
Hayır.
Siz şimdi büyük kanal, onları kendileri yapıyorlar. Buradan direkt beş dakika.
beş dakika mı?
Tabii tabii o zaten TikTok'tan çıkmadan yapıyorsun. Girip de bir programa girmiyorsun ki.
Allah Allah. Ya düşün yani çok kolay bir şey ya, emeksiz.
Her şey. Evet.
Ben bir video için bir saat uğraşıyorum.
Ha bak değişik bir tane geldi aklıma. Mesela zamanında şey vardı.
Ha söyle.
Kimin kocası bu?
O ne lan?
Ha. Kimin kocası bu? Kocasını çekiyor. Kocası içeri giriyor <clears throat> odadan.
Mesela o tanınıyor, biz tanınmıyoruz mesela TikTok'ta.
Heh.
Anladın mı?
Aynen.
Sen hiç görmedin mi ya?
Hayır.
Boyun kırmalar.
Ya kocası işten geliyor ya.
<laughs> Boyun kırma.
Kimin kocası bu? Böyle video çekiyor.
Kadının kaç kocası vardı? <laughs> Eve biri giriyor. Kimin kocası bu?
Ya mesela bir tane şey var. Şey muhabbeti var.
<laughs>
Böyle kocasını çekiyor böyle boydan.
Hı.
Diyor ki boşuna bakmayın, tapusu bende.
O zaman niye gösteriyor mal?
Birisi de şey yapmış. Bizim de evin tapusu bende de kiracılar oturuyor. <laughs>
Ayda baş.
Kavga edin diyor, yükselsin yayın. <laughs> O Ersin Yekin'le mezarcı birbirine girdi.
Ersin bağır biraz Cihan'a.
<coughs>
İzlenme iyi ya.
Korona.
on üç K.
Aa bak biri demiş ki yayında bot var demiş.
Tamam.
Bok, bok mu var? Çık kanka o zaman sen.
Bot var demiş.
O gözlük geldi haberin yok.
Yo izleyici sayısına diyor ya. Bir şakasına söyledik ya.
Ya kanka ne botu ya. Bir biliyorum ya.
Ama o yok ya.
yirmi beş bin olsak bence.
Yüksek değil demek. Ha bak yayın diyor yüksek değil diyor.
Ne?
Normalde diyor izleyici sayısı yüksek değil diyor. Bot atılmış diyor mesela.
Kanka bize niye bot atsınlar ya?
Heh tamam.
Ya zaten şakasına söyledik ya, onu söylüyor da.
Bizi tanımıyorlar ki.
Aynen.
Oğlum bu adamın YouTube'da iki milyon abonesi var. Benim iki milyon abonem var. dört milyon. Şuradan dört milyon bizi seven takipçiler.
Beni saymadın.
Özür dilerim kardeşim.
<laughs> dört yüz otuz bir. <laughs> Bir milyon değiliz diye.
<laughs>
dört valla. O
<laughs> dört yüz
Ya üç
zaman benim, benim iki buçuk milyon.
otuz K.
üç milyon. Yani üç milyonumuz var ya burada.
Kaç üç milyon lan?
Ha pardon lan. Kaç oldu oğlum? beş beş milyon.
iki, dört buçuk, beş. beş,
beş milyonumuz
kırk yapar.
beş milyon takipçimiz var kardeşim.
var lan.
Hayırdır?
Bak bizi seven beş milyon insan şu an tükürse bizi sevmeyenler var ya, tsunami oldu sana. <laughs>
<laughs>
Değil mi kanka?
Oo, bunu da ekliyoruz.
Yok olurlar.
Bu sözü de ekliyoruz.
Yine bunun Instagram'ı var,
Bunu ben çok
Artması
TikTok'u var.
kullanıyorum ya.
lazım.
Şu an artması lazım.
Artması lazım.
Oğlum buna on dört K oldu ha.
Evet, bu tam TikTok. Ee, o lafı unutmayalım da videoda çekelim. <laughs> Ya bizi sevenler tükürse.
Yok ben onu hep diyorum lan. Aynen ben hep onu diyorum mesela yayında bir şey oluyor, saçma sapan insan oluyor. Arkadaşlar bakın diyorum, bizi sevenler bir tükürse boğulup gidersiniz diyorum. Hop ondan sonra bir daha yok ses.
Bir de bizimkiler de gaza geliyor o zaman. Diyor ki tükürüyor.
Tükürüyor hepsi. <laughs>
Tükürmüyor, direkt Allah avrat. <laughs>
Bak on dört kalacak. O düşüyor. Düşüyor.
Ah bir şey yaptı.
Hayır olamaz.
Diyor, kolonya.
Bayılmaz o.
Can. <laughs> Kendine gel.
Bir dakika atıyor mu?
Kendine gel. Bir dakika.
Atmıyor.
Ne oldu? Oğlum çok düşüyor lan, sıçarım ha.
Kanka yat yat.
Oğlum yatınca daha çok düştü.
<laughs>
Oğlum gidiyor. Kapatalım, zirvede kapatalım kanka. Allah aşkına zirvede kapatalım.
Kaç yaptık? on dört yaptık değil mi? on dört K yaptık herhalde.
Bunu TikTok'ta paylaşın arkadaşlar. Ersin Mezarcı Sezer yayın açtı. yüz elli bin kişi izledi.
Bir buçuk milyon.
Ama başta öyle yazacak yani. O zaman izleyecekler gelip. O ciddi mi izlemiş?
on üç bin, yüz otuz bin kişi izledi.
Artıyor lan yine şaka maka.
Ha aynen.
Bu kadar insanın Nimo T V'ye gelip izlese bizi var ya.
Bir de bu saatte baksana, saat kaç?
Ma değil mi?
Saat iki buçuk.
üç. Vallahi.
Ya insanlar biraz da böyle şeyleri merak ediyor. Ya mesela biz hiç böyle kamera karşısında neredeyse konuşmuyoruz.
Biz en son seninle Perdişler'le karşılaştık.
Evet evet kamera karşısında böyle çok konuşmuyoruz, etmiyoruz. Oyun bitti, yoruluyoruz, gidiyoruz.
Şey yapabiliriz bak. Aklıma geldi. Ya senin kanala ya bunun kanalına şey yapabiliriz böyle. Mesela Instagram'dan falan sorular soruyorlar ya bize.
Aha,
Biz bilmeyeceğiz.
Ha aynen.
soru cevap.
İçine açacağız, tamam mı? Mesela soruyu çekeceğiz. Cevaplayacağız ikimiz de.
Aynen bak Sezer'e atabilirsiniz. Sezer'in Instagram hesabını atabilirsiniz.
Değil mi?
Neyi?
Sezer yapıyor. Ya şey...
Anlatıyoruz ya seni, sana içerik üretiyoruz.
Soru cevap mı? Bugün mü?
Evet. Yani yani yarın bir gün
Yok yani yarın falan olabilir.
Ha, yarın olabilir.
işte.
Aynen sana gelecek sorular.
Tamam arkadaşlar. Benim Instagram adresi Sezar Yekin. Reklam da yaptık. Ee, Sezar Yekin'e soruları sormak...
Tamam yeter, dur, para ver.
<laughs> Bir dakika.
<laughs>
Ee...
Pa para.
<laughs> Aa.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar Ersin ve Mezarcı hakkında. Ama oyunla ilgili ya. Gidip de özel hayata girmeyin, tamam mı?
Aa ben biliyorum neler gelecek.
Heh.
Aynen öyle. Çok özel hayata girmeden.
Soruları yazın. Ben hemen yarın o videoyu çekeyim.
Yani mezarcının kaç çocuğu
E sen cevapladın
Salı
var
ya biraz önce.
günü yapıştırıyorum.
ya da falan.
Benim iki çocuğum var.
Gerek yok.
Sezar Yekin.
Yok niye cevapladın işte bak mesela.
Ben atıyorum ki Instagram'a.
Merak etmeyecekler.
Tam isimlerini falan sorabilirler mesela.
Etmesinler be.
Sor.
Ha isimlerini söylemedik.
Mesela biri biliyorlar ki.
Değil mi? İsimlerini söylemedik mesela.
Biliyorlar. Söyledim ben lan, yayınlarda söylüyorum hep.
<laughs> Yaptım.
Dediğim gibi arkadaşlar Instagram'dan yazarsınız soruları, ben de sorarım.
Bilmem var.
Sezar Yekin.
Ama sen biraz önce dedin yani. Senin mesleğin ne dedim. Sen cevap verdin.
Evet.
Babayım dedin.
Gamer'ım.
Ama izleyici arttı orada.
Ha, bir de sen bana sor.
O burada. Sen biliyor musun onu?
Aa.
Lan sen nasıl bilmiyorsun?
Lan biliyorum ben onu dedim, hatta öyle replik varmış.
Mesleğin ne, mezarcıyım mesela? Sen mezarcısın. Tamam.
Değil mi?
Al sana yapalım.
Babayım ben, baba.
Yok, mezarcı değil misin?
Aha kolonya var harbi.
Oo.
Versene kanka ya.
Kanka bayıl hemen.
Bayılamam. <laughs> Lan kanka.
Kaç izleyici var? on iki buçuk K.
Kanka bir dakika bir dakika.
Oh.
Yıkıldık burada ya.
Şu ensesine ensesine.
Oh.
Ya nasıl bayıldı ya?
Bir şey diyeceğim. İnsan gerçekten döker anasını.
<laughs>
<laughs> Kapak, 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 kapalı orada.
Kanka bunu döksem var ya yok olacak.
Aa, bence dökme kanka.
Çok çok açım.
Ay çok az, azıcık dök kanka.
Bilek güreşi yapın abi. Aa bunu da ayrı bir şey yapalım ya.
Ha azıcık dök ya.
<laughs> Kanka çok geliyor ya,
Yarına hazırlanalım.
Tamam yeter kankacığım, teşekkür ederim.
içimdeki de.
Cihan bu arada iyi bilek güreşinde.
Yapabiliriz.
Oğlum benim kanala nasıl videolar çıktı?
Direkt yayın kapanıyormuş.
<laughs> Benim kanala nasıl videolar çıktı? <laughs> Allah'ta ikisi de var ya, vlog atmıyor. On numara.
Biz bir şey değil mi sana? Ne vloglar çekeriz var ya. Ama böyle şey değil böyle. Güzel şeyler.
Ben sadece çok sağlam vloglar çıkar yani.
Çıkar.
Çok çok hem de. Kaçış maçış var ya. Üf. Bildiğin Survivor'ı çekeriz ha.
Sezer'den kaçış. Şeyden şey Ateş miydi o? Sizin köpeğin adı?
Paşa.
Paşa.
Paşa. Paşa'dan kaçış bir, paşadan kaçış iki, paşadan kaçış üç. Tamam oğlum işte.
<laughs> Bildiğin Survivor yaparız ha.
Peki Kaos'la Fury e, Survivor parkurun yarışması yok mu?
O ne?
Oo.
Survivor parkuru yapacağız.
Parkur.
Parkur.
Aynen parkur yapacağız.
Ha şey, no, düz parkur.
Aynen.
Kapışacağız.
Kafa oyuna gitti benim.
Ama kes, ama şey olmalı ya bence. Kanka paintball.
Paintball kanka.
Aynen.
Oo.
Kesinlikle paintball. Bak şöyle olacak.
Aynen.
Evet evet.
Mesela Kaos takımının izleyicilerinden alacağız yanımıza üç beş kişi. Fury'den alacağız izleyicilerinden üç beş kişi.
Totalde kaç kaç oluyor?
sekiz.
Kanka ne kadar kalabalık olursa o kadar iyi.
Dostum videoda var ya şey yapacaksın.
Aynen.
Ölüm mesajı falan var ya. Onları da ekleyeceksin böyle. Aynı P U B G gibi yapacaksın.
Editleteceksin.
Aynen. P U B G gibi.
Aynen aynen.
Sen mezarcıyı vurunca orada çıkacaksın orada.
Herkes,
Buz diyarı.
Aynen.
herkesin kafasında şey olacak.
Kask mı?
Ne deniyor ona ya?
İsmi mi?
GoPro. GoPro tamam, herkesin
Ha, GoPro aynen.
Aynen.
kafasından böyle bir de silahında olacak abi. Üf, tamam hayal kuruyoruz işte.
<laughs> Ama hiçbir zaman olmayacak arkadaşlar.
Var bir hayalimiz.
Ulan biz kaç?
<laughs>
İki yıldır tanışıyoruzdur ha, değil mi? İki yıl oldu.
Yani.
Tam iki yıl olmuştur.
Oldu herhalde ya. Oldu mu lan o kadar?
Heh, dostum bu arada şeyi de söylesene ya.
Bir buçuk yıl oldu. Geçti bir buçuk yıl.
Heh.
Ee, benim klandan ayrıldığım falan var ya, kavga mavga yok diye.
Aynen bir kavga ettik.
Kavga varmış arkadaşlar. Burada kavga olmuş.
<laughs> Son durum.
Sezer'le Ersin, ben ayırmaya geldim.
Aynen.
Ben ayırmaya geldim. Anlat kanka.
Ya öyle bir şey yok ya. Sezerler dediler ki biz M yedi olalım falan. Dedim kafanıza göre yani çok önemsiz bir şeydi ya. Bu kadar neden takıldılar anlamadım. Yani önemsiz.
Bence Emid ismi daha güzel.
M yedi bana da güzel geliyor.
Turnuvada size böyle
Ya M yedi iyiydi yani. Boşlukla, bir de boşluk falan yapmışlar.
M yedi.
Güzel duruyor yani. Ben hoşuma gitti. Ben de M yedi oluyormuşum.
Fena tava atıyoruz kardeş.
<laughs> tamam attım.
Yok Araplara ya.
Ha tamam.
Yapıştırıyoruz.
Ulan ben dedim hani turnuva maçı yaptınız ya, ulan dedim acaba
Affetmiyoruz.
Ee,
tamam attınız.
Yok atmadık ya.
<laughs> Bu yine Allah yapma dur.
Hayır. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu sefer kamera kapanmadı.
Bu kamera değil de o, o gitti.
Tamam buradayız arkadaşlar. Sorun yok. Kontrol altında her şey.
Kendine çevir azıcık kanka. Beni niye gösteriyorsun tek?
<laughs>
Lan kendini çevir kendine.
Dur izleyici atlayacağım.
İz...
Dostum siz tam sevdiniz zaten. <laughs>
Ya hiçbir şey yapmıyor ki.
Oğlum kaç, kaç dakika oldu? Nerede yazıyor?
Ne?
Bilmiyorum ki.
Bak, en çok bağışları buradan görebiliyoruz kanka bak. Şuna tıklıyoruz.
Ha.
Bak mesela galiba ona bir tıkladım.
Ha, sana istek göndermiş.
Aynen. Ee, onlara da teşekkürlerimizi iletelim.
Bu herhalde. Ha. Mesela Alya atmış. Ayça. Oğlum hep kız atmış.
Ayça, Melike, Emre P U B G, Onur Biçer, Mücahit Türk, Legolas, Solas, Netflix.
Netflix.
O bir sponsor mu geliyor oradan?
Sponsorumuz olacak galiba.
Ee, Fatih Durmuş.
Tamam gelsin boşver kanka. Böyle devam edersek aşağıya kadar gideceğiz herhalde.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Aynen bayağı bir var. Çok teşekkür ederiz gönderen herkese. Sağ olun. Ama anlamıyoruz. Yine sağ olun destekleriniz için.
Gerek de yoktu ama.
Aynen aynen. Bir selam verelim dedik.
Ama merak ettik kaç izleneceğimizi şimdi gecenin bu saati.
Aynen aynen.
Ay.
Oo, bir
Ha.
Gecenin bu saati.
dakika.
Ne oldu gene?
Ha, tamam.
Oğlum biz bizi bir umutlandırıyorsun burada.
<laughs> Saat ikiye geçti de olmamış. Neyse. Kapatıyor musunuz? Arkadaşlar dediğim gibi Sezar Yekin Instagram'dan yazabilirsiniz. Soru cevap.
Editör şuraya koy kanka. Nerede lan? Ha, şu, şuraya yazın.
Sezar.
Ha bu o değilmiş.
Uyu yapılabiliyor mu? Bu o değil. Sen öyle yapıyorsun değil mi?
Ben diyorum Alihan buraya yazıyorum yazıyor. nimotv mezarcı diyor. nimotv Ersin Yekin diyor.
Teşekkürler, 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 teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Ee, kanka veda...
Bak.
Son bir gözlük alsınlar gidelim ya.
O, o söz neydi o sözün adı?
Bize dost lazım.
Biz aynen söyle.
Bize dost lazım. Çakal her yerde var.
Hadi bakayım.
<laughs> Kapat.
Kapat lan. Nasıl kapanıyor lan?
Allah!
Tamam kapattık.
Sen böyle kapatıyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar görüşürüz.
Orada bak altta kapatma tuşu var ya.
Kendinize iyi bakın. Nerede?
Altta kapatma tuşu var işte.
Hadi Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.
Gidiyoruz mu?
Aynen gidiyoruz.
Bay bay biliyorum.
Şurada.
Gördüm gördüm. Kapalı işareti var.
Heh, aynen.
Görüş kanka. Allah'a emanet. Bay bay. Tamam kanka git gidiyoruz.
Ben buradayım. <laughs> Tamam kapatabiliriz.